Değerli dostlar, şu anda Kur'an dağıtım noktalarındayız. Mekke Hafızlık Kur'an Talebeleri ve Medresesindeyiz şu anda gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlarımız on iki ekibimiz farklı farklı noktalarda yetişebildiğimiz noktalara kadar biz dağıtabildik. Yetişemediğimiz noktalarda da arkadaşlarımız şu anda dağıtımlarını yapıyor ve biz en mazlum, en mağdur noktalara gelmeye çalışıyoruz. Ve şu anda geldik. Esselamu Aleyküm. Esselamu Aleyküm. Keyfe hal? Maşallah. Evet, Kardeşlik Vakti Derneğimizin şu anda Kur'an dağıtımlarını gerçekleştirdik medresemizde, Mekke Hafızlar Medresesi'nde kız talebelerimize, evli erkek talebelerimize Kur'an-ı Kerimleri dağıttık. İnşallah desteğinizi bekliyoruz. Görüyorsunuz şu anda hem takkeleri de başlarına giydirdik. İnşallah sizlerin buradaki mazlum kıtaya Kur'an desteğinizi, misyonerlere bu çocukları kaptırmıyoruz. Bu yavrular Hazreti Bilal'in evlatları, bizim kardeşlerimiz, bizim canlarımız diyoruz. Afrika kara kıta, kara sevdamız, Afrika diyerek çıktığımız bu yolda Kur'an-ı Kerimler farklı yerlerde de arkadaşlarımız dağıtımları devam ediyorlar. Hepinizden Allah razı olsun. Desteklerinizi bekliyoruz.